Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Seyran'ın başına daha ne gelebilir ki demeyin. Öyle bir senaryo yazıldı ki hepimizin ağzı açık izleyeceğiz. Videomuzu sona kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Seyran'ın başına daha ne gelebilir arkadaşlar dedikten sonra öyle bir senaryo yazılıyor ki arkadaşlar, Seyran katil ettiği olaylar olacakmış arkadaşlar. Pelin'in Seyran'ı katil ettiği görüntüler, katilliğe zorladığı bir senaryo yazılıp çiziliyormuş arkadaşlar. Hangi bir bölümde olacağı tahmin edilmiyor arkadaşlar. Böyle bir senaryo yazıldığı söylentiler arasında arkadaşlar, Seyran hapse girebilir arkadaşlar. Peki sizler neler düşünüyorsunuz? Durumlar değişse, böyle olsa sizce seyircinin tepkisi ne olacak arkadaşlar? Yorumlarda buluşalım. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın.